Sevgili can dostlarım, kıymetli kardeşlerim merhaba. Bugün yine bir Mesnevi sohbetinde beraberiz. Tabii Mesnevi'ye henüz girmedik. Zira Mesnevi'ye girmeden önce tasavvuftan bir nebze bahsedelim demiş idik. Bu üçüncü sohbet artık 4 mü olur, 5 mi olur bilemiyorum. Bugün yine tasavvuftan bahsedeceğiz. Tabii ilk sohbette demiştik ki tasavvuf ilmi haldir. İnsanın yaşadığı bir haldir. Bu satırlara fazla geçmez ama biz kısa bir bilgi verelim, bilgilenelim hep beraber. Efendim İslam alimleri diyorlar ki tasavvufun yapısı İslam'a dört elle sarılmak, şüpheli olan şeylerden sakınmaktır. Evet, şüpheli olan şeylerden sakınmaktır. Maalesef biz bugün şüpheli şeyler yapıyoruz ve yol alamıyoruz. Tasavvufun mevzuu temizlik ve saflaştırma bakımından kalbin, havasın yani kalp, ruh, sır, hafi, ahfa fiilleridir. İnsanın görünmeyen cevherleri de bunlar. Efendim tasavvufun faydası nedir? Birçok insan sorar, tasavvuf olması olmaz mı diye. Ben diyorum ki, daha doğrusu büyüklerimiz diyor ki tasavvufun faydası zahir ve batının ıslahıdır. Siz içinizi ve dışınızı güzelleştirin de adı ne olursa olsun. Sofi olmuş, derviş olmuş, mutasavvıf olmuş, arif olmuş, ne olursa olsun. Sen içini ve dışını güzelleştir de adı ne olursa olsun. Ama sen içini ve dışını güzelleştiremezsen, zahirini ve batınını güzel şeylerle süslemezsen, adı ne olursa olsun. Efendim tasavvufun esası nedir? Tasavvufun esası ibadete devam ederek Allah'tan başka her şeyi bırakmak. Dünyanın pisliklerinden uzaklaşmaktır. Efendim tasavvufun kaideleri var. Erkanı vardır ki 10'dur. Onlardan birisi tevhidi şirk şüphesinden temiz hale getirmek. Tabi önce tevhid, önce tevhid. İkincisi sem'a ki yani işitmek, işittiğini iyi anlamak. Birçok insan bir şeyle işitir ama işittiğini hakikaten kalbine indiremez. Üçüncüsü hüsnü muaşeret, yani insanlarla iyi geçinmek. Her insanın haliyle, yani karşıdaki insanın haliyle, haline göre davranmak. Karşıdaki insanların haline göre davranmak. İnsanlarla iyi geçinmek. Tabi bu güzel ahlak olur şüphesiz. Dördüncüsü bezli isar, yani cömertlik. Amelde ve varlıkta cömertlik etmek.
Dün bir nebze bahsetmiştim geçen sohbette. Bugün tekrar etmeyelim. Efendim beşincisi iradeyi cüz'iyeyi terk ederek hakkın muradına razı olmak. Yani İlahi ente maksudi ve rıdake matlubi. İlahi benim maksudum sensin demek. 6. Vecitte sürat. 7. Havatırı terk etmek. Ne demek? Kalbe gelen lüzumsuz boş hatıraları terk etmek. Mazide kalanları, boş hayalleri terk etmek. Bazen böyle genç kardeşler, samimi kardeşler geliyorlar, diyorlar çok böyle havatır var. Kalbe çok şeyler geliyor. Ne yapmamız lazım? Diyorum helal yiyin, temiz lokma yiyin. Böyle ekranın içine girip kendinizi orada kaybetmeyin. Boş şeyler seyretmeyin, boş şeyler dinlemeyin. Boş şeylerin hayalini de kurmayın. Çünkü hiç kimseye bunun faydası yok. Hayal kurmayın, zira hayal insanı unutkanlık meydana getirir. Efendim sekizincisi manevi seferleri çoğaltmak. Gönül seferleri yapmak. Muhabbetullah'a doğru gönül seferi yapmak. Bir kuş gibi marifet aramak. Sevgi aramak. Dokuzuncusu iktisap ki kazanmada külfeti terk etmek. Yani helal, temiz olsun, az olsun, haram olsun, çok olsun, işte bu insanı felakete götürür. Evet, Allah'ın verdiğine razı olmak. Çalışıp çabalayıp sonra Rabbim bu kadarını takdir etti deyip Allah'ın verdiğine razı olmak. Efendim onuncusu tul-i emeli, yani uzun istek ve bitmez arzuları terk etmek. Sevgili can dostlarım, kıymetli kardeşlerim, bazı hak dostları derler ki tasavvuf özel yoluna girilip adab ve erkanına uyularak sahibine makbul olmuş Allah erlerinin bütün üstün ve güzel sıfatların kendilerinde toplandığı kamil, mükemmel. Burası çok önemli. Kamil, mükemmel. Kendisi kemale ermiş, diğer insanları da kemale erdirmiş ve seçilmiş Allah dostlarının dolaştığı o yüce iklimin adı ve şanıdır. Böyle bir üstünler halini ancak bu üstünlüğe erenler görmüştür. Onlar anlatabilir. Bunun dışında kalan beyan ve eserler aslında işin ruh ve manasını ekseriyetle örselemiş, o ilahi diyarı görüp bulamamış, fakat sadece muhabbet ve hayranlık taşıyan ve işitip anlattığı, daha doğrusu anladığını nakleden eserlerdir.
Aslında tasavvuf yaşanarak elde edilip anlaşılabilecek benzersiz bir hal, ilahi bir lütuftur. Evet, bir hak dostu ne güzel söylemiş. Tasavvuf Allah'ı bilmektir. Allah'ı bulmaktır. Ne güzel söylemiş. Ne güzel söylemiş. Ne güzel söylemiş. Tasavvuf Allah'ı bilmektir. Sıfatlarıyla Allah'ı bilmektir. Tasavvuf Allah'ı bulmaktır. Bu yoldur. Sevgili canlar, Nakşilikten vukufi zamani diye bir şart vardır. Çok güzeldir. İnsanı kemale ulaştıran şartlardan birisi, kulun zamanlarına sahip olması, zamanlarını en güzel, en hayırlı yerde geçirmesi. Alvar İmamı Muhammed Lütfü Hazretleri ne güzel söyler. Der ki eğer 80, eğer 90, akar gider sular gibi. İnsanın yaşı 80 olsun, 90 olsun, su gibi akar gider. Açar gözlerini bir gün görür, hatmı zaman olmuş. Gözünü açar bakar ki ömrü bitmiş. Ne evladı iyalinden erişir bir medet ol gün. O gün ne evladından, ne malından, ne mülkünden hiçbir şey kendisine fayda vermemiş. Götürür kabre koyarlar. Ya nar ya cinan olmuş. Ya da oraya götürürler ya cennet bahçelerinden bir bahçe yahut da cehennem çukurlarından bir çukur olmuş. Tabii bunlar bir zaman içerisinde oluyor. Bir zaman içerisinde oluyor. Onun için vukuf-i zamanı çok önemlidir. Nitekim bazı ehli irfan derler ki geçti mazi, çekme istikbale gam. Evet, mazi geçti diyor. İstikbalinde gamını çekme. Gün bugündür, saat bu saat, dem bu demdir, dem bu demdir, dem bu dem. Evet, dem bu demdir, dem bu demdir, dem bu dem. Bir salih zat bir hac yolculuğunda bir davul sesi duyuyor. Tabi eskiden insanları böyle bir kervan bir yere konaklar, oradan ayrılırken bir davulcu davula vurur. Yani göç zamanı geldi. Herkes pılını pırtısını toplasın, atını, devesini hazırlasın, yolculuk devam ediyor. Bir salih zat bu böyle tef sesini duyunca, davul sesini duyunca böyle cezbeye gelmiş. Sormuşlar, efendim ne oluyor? Niye cezbelendiniz? Davul diyor ki dem bu demdir, dem bu demdir, dem bu demdir, dem bu dem.
En güzel zaman bu andır. Evet, bu kervan kalkıyor gidiyor. İşte bu kervana katılmak lazım. Bu salihler kervanına katılmak lazım. Bu sese gönül vermek lazım diyor. İşte salihlerin görüşü başka, bizim görüşümüz başka. Yaşayan insanların hali başka, bizimki başka. Sevgili can dostlarım, kıymetli kardeşlerim, tasavvuf dedik insanın kötü huylarını terk edip yerine Allahu Teala'nın ahlakıyla ahlaklanması demektir. Tabi kötü huylardan birisi de tamahtır. Evet, tamahtır. Bir hak dostu öyle söylüyor. Tamah akıllı insanın gözünü kör eder. Biz bugün bunu yaşıyoruz. Tamah akıllı insanın gözünü kör eder. Tamah kuşları balıkları tuzağa bağlar. Tamah kuşları ağa, balıkları tuzağa bağlar. Evet, bizim gibi insanları da böyle ağlara, tuzaklara bağlıyor ama biz bir türlü göremiyoruz. Efendim diyorlar ki yine bu kötü huydan, bu tamahtan. Tamah şaraptan daha çok aklı gidericidir. Zira şarap aklı belli bir zaman giderir. Ama tamah insanın bütün kalbini felç eder. Sevgili can dostlarım, kıymetli kardeşlerim, tasavvuf hal değişimidir. Evet, insan halini de değiştirecek. Bazı insanlar diyor ben değişmem. Bir insan değişmeyecekse o insan ölmüştür. Evet, şöyle bakalım, neye bakarsak o gördüğümüz şeylerin tamamı değişiyor. Zerreler, küreler, toprak değişiyor, yıldızlar değişiyor, insan değişiyor, hücreler ölüyor, yeniler geliyor, her şey değişiyor. Evet, bir şey dondu mu o öldü demektir. Eşime dostuma zaman zaman nazlanıyorum, zaman zaman sızlanıyorum, diyorum ki bir şeyler alın. Yeter demeyin. Bu kadar bize yeter demeyin. Benim kabiliyetim yok demeyin. Evet, bir insan bir şey almadı mı o öldü demektir. Velhasıl halimizi değiştireceğiz. Ki değişir yani, değişir, değişmez olur mu?
Evet, büyükler ne güzel söylemişler. Tasavvuf hal değişimidir. Batılın yerini hak almalı. Hasedin yerini merhamet almalı. Cimriliğin yerini cömertlik. Anlayışsızlığın yerini fetanet, yani akıllılık. Tembelliğin yerini gayret almalı. Korkaklığın yerini cesaret. Kötü görüşün yerini müsamaha. Kabalığın yerini nezaket. Cahilliğin yerini irfan almalı. Aceleciliğin yerini teenni almasıdır. Velhasıl tasavvuf hal değişimidir. Ne diyelim, Rabbim bizi en güzel hal ile hallendirsin. Ya muhavvil eyle tahvil hüsnü hale halina, bir aşığın dediği gibi ya muhavvil, ey her şeyi değiştiren Allah, eyle tahvil hüsnü hale halina, bizim halimizi en güzel, en iyi şekilde değiştir. Sevgili can dostlarım, kıymetli kardeşlerim, tasavvuf Allah'ı zikirdir, hatırlamadır. Nitekim fezkuruni ezkurkum, Yüce Rabbimiz öyle söylüyor. Ey kullarım, siz beni zikredin, ben de sizi zikredeyim. Veşkuruni ve la tekfurun. Benim nimetlerime şükredin, sakın benim nimetlerimi örtmeyin. Yine Yüce Rabbimiz ya eyyühellezine amenüzkurullaha zikran ketira. Ey kullarım, beni çok zikredin. Ey kullarım, Allah'ı çok zikrediniz ki insanı gafletten kurtaran en büyük amil zikirdir. Sevgili canlar, cehri zikir yani açık zikir, lisani zikir, meleklerin duyup yazdıkları zikirdir. Hafi zikir, gizli zikir, meleklerin duymadığı ve yazmadığı zikirdir. Bundan dolayı Resulullah Efendimiz hayru zikri, zikrin en hayırlısı el hafiyyü, gizli olandır. Ve hayru rızkı, rızkın en hayırlısı ma yekfi, insana kafi olanıdır. Ki bizler bugün buna hiç razı değiliz. Allah'ın verdiğine bir türlü razı olamıyoruz. Sevgili canlar, ehli zikir olmayan öbür alemde çok hasret çekecek. Nitekim hadis-i şerifte Hazreti Ömer buyurur, Leyse yetehasseru ehlü cenneti ala şeyin illa saatin merrat bihim lem yetkurullaha azze ve celle. Leyse yetehasseru ehlül cenneti ala şeyin illa saatin merrat bihim lem yetkurullaha azze ve celle. Cennet ehli Allah'ın zikrinden gafil olarak geçirdikleri vakitlerden başka hiçbir şeye hasret çekmeyeceklerdir. Evet, öbür alemde keşke zamanlarımızı fikrullah ile, zikrullah ile geçirseydik diyecekler. Cennet ehli diyecek. Cennete girdiği halde en güzel zamanların zikirle geçirmeyi arzu edecekler. Efendim Kur'an-ı Kerim'de Ra'd suresinde Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Uyanık olun, mütenebbih olun. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. Evet, hakikaten kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. Bir hak dostu öyle söylüyor. Her kim Allah dese elbet şad olur. Şüphesiz viranesi abad olur. Evet, her kim canı gönülden Allah derse diyor, elbet şad olur, sevinir. Şüphesiz viranesi yani gönlü abad olur. Yani insanın gönlü hayat bulur. Zikrullah ile hayat bulur. Efendim tasavvuf Allah'ı Mecnun gibi sevmektir diyor bir aşık. Ama yayın masasından zamanımızın bittiğini işaret ediyorlar. Bunu öbür sohbete yapalım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Dua buyurunuz.